Nefis yemek tariflerinden Pamuk Prenses Pastası. 2 adet yumurta, 2 kahve fincanı şeker ile çırpılır. 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1 kahve fincanı yoğurt eklenerek tekrar çırpılır. 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 kahve fincanı un eklenerek çırpılır. Ekranda görülen ortası çukur tart kalıbı yağlanıp un serpilir. Kek hamuru kalıba boşaltılır. Birkaç kez zemine vurdurularak hamurun iyice yerleşmesi sağlanır. 160 derece önceden ısıtılmış fırında 25 dakika kadar pişirilir. Bu sırada beyaz kreması için yarım litre süt, 1 çay bardağı toz şeker, 1 yumurta, 1 tepeleme yemek kaşığı un, 1 tepeleme yemek kaşığı mısır nişastası karıştırılarak kaynayıncaya kadar pişirilir. Ocaktan alındıktan sonra ara sıra karıştırılarak soğumaya bırakılır. Ayrı bir tencerede yine yarım litre süt, yarım su bardağı şeker, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao karıştırılarak kaynayıncaya kadar pişirilir. Böylece kakaolu sos hazırlanır. Beyaz muhallebi soğuduktan sonra 100 gram labne peyniri ve 1 paket vanilya eklenerek birkaç dakika mikser ile çırpılır. Bu sırada tart kalıbındaki kek yeterince soğuduktan sonra uygun bir servis tabağına ters çevrilir. Üzerine beyaz kremadan dökülerek havuz kısmı doldurulur. Daha sonra kakaolu krema ile pastanın üzeri kaplanır.
Artan kremalarınız varsa iki renkli puding şeklinde bir kupta servis edebilirsiniz. Pasta iyice soğuyup dinlendirildikten sonra istenen şekilde süslenerek servis edilir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının hazırladığı videolardan daha fazla izlemek için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz abone ol kutucuğuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.